Adın ne?
Duran Çelik.
Duran Çelik. Duran amca 78 yaşındasın. Neler yapıyorsun Duran amca?
Vallahi şimdiye kadar ekin ektik, buğday ektik, efendimiz biber diktik, pancar ektik. Şimdi de Tokat'a göçtük. Oğlum lokantada dönerci.
Usta.
Biz de biz de buraya bugün buraya getirdi. Biz Tokat'ta göçüyük. Bu ev bizim.
Öyle mi?
He.
Oğlu dönerci. E ben de dedim ki bu göbek nereden geliyor diye soracaktım. Ce- ce- cevabını aldım.
Ben hiçbir şey yemiyorum.
Hadi canım sen de. Ben gitmiyorum diyor dayım. E bu kendinden mi şişiyor?
Ya yiyorum yemem bol yiyorum ya.
Oluyor. Aa işte yani o evladın dönerleri de götürüyorsun. Vallahi şöyle baktığımda lokantanın yüzde seksenini sen yiyormuşsun gibi duruyor.
Öyle ya öyle.
Vallahi öyle geldi bana sevgili izleyiciler.
He.
Ee, güzel döner yapar mı oğlunuz?
Yapı işte abi siz yanınızdaki şey ya.
O dernek başkanımız.
He. Evet.
Anladım. Evde de yaptırır mısınız? Evde de yapar mı döner?
Yok evde yapmayayım.
Evde yapmaz.
Yapıp getiriyor eve.
Öyle mi?
He.
Hanım nerede?
İçeride burada hanım da burada.
E niye hanım içeri hapsettiğinde sen bu güzel havadan yararlanıyorsun?
Aa geliyor o da geliyor. Ha geliyor.
Nerede? Ha, gelsin bakalım hanımını. Bak seni de görünce nasıl da güldü. Bak gülüşlere bak. Sevgili Ozan alıyor musun o annemin gülüşlerini?
O da geliyor.
Geliyor bakalım bekleyelim annemizi. Bekleyelim. Hanım geliyor gülerek. Ben elinden tutam getirem onu.
Geliyor.
Sen bizi bekle. Sen bizi bekle bakalım. İşte kavuşma anı. Selamünaleyküm annem. Nasılsın?
İyiyim hamdolsun. Çok canım hoş geldin.
İyisin.
Çok şükür iyiyim.
Hoş bulduk. Hadi gir koluma beyine götüreceğim seni. E beyin seni eve bırakmış kendisi tek güneşleniyor.
Ey ne diyeyim ben üşüyorum diyorum dışarı çıkıyorum daralıyorum.
Yok bey seni çıkarmıyor mu dışarı kendisi çıkmış ne güzel temiz hava.
Ne diyeyim? O çıkıyor, o geziyor çıkıyor.
Sen niye gelme beyi tek bırakıyorsun?
E mecburum bırakacağım.
Vallahi kaçırırlar.
Kaçıramaz da beni. Ben onu bırakmam.
Öyle mi?
Yok.
E bırakmam diyorsun ama vallahi kartal alır gider hiç belli olmaz.
Bırakmam.
Hiç belli olmaz.
Bırakmam. Ben ölürsem o da benimle barbar ölsün.
Vay kurban olurum sana. Adın ne senin annem?
Şekire.
Şekil anne yaş kaç?
Vallahi yaşımı bilmiyorum.
Oh!
O da aynı aynı.
Rabbim ömür verdikçe yaşıyorum diyor.
Ha. Allah.
İkimiz de ana yaşımız bir yani.
Hani çok haber hadi şöyle oturalım bakalım. Ben şöyle bir aranıza gireyim. Durun bakalım. Sizde laf söz çok. İşte tam da iyi ki gelmişim. Bunlar buraya kadar dolmuşlar. Hiç muhabbet eden yok. Bu tatlı dillilerle.
Çiçekler de renk olur, narine narine.
Kurban aşka düşenden Şimdi ben şöyle aranıza girsem kara kedi gi- gibi.
Gel.
Ha şimdi annem bu köylü müyüz? Nereden gelin geldik?
Ben köydenim.
Bu köyden. Bu köyden. Dayım da bu köyden. Nasıl oldu? Nasıl evlendiniz?
Vallahi o zaman şey yoktu. Şimdiki bir telefon böyle yoktu. Allah'ın emriyle gittiler, istediler.
E sana sormadılar mı?
E, yok, bu zaten her zaman bir yerde yok ya bunun beraber evimiz de yakınıydı.
Evde yakındı.
Evimiz de yakınıydı.
Sen gönül koydun anneme.
Tabii ya, tabii.
Gönül gönül kaptırdı.
Yok oğlum yok hiçbir şeyimiz yok.
Ya biz bize konuşuruz hocam.
He he.
Nelerse onları konuşacağız.
He.
Şi- Şimdi sana de anne baba deyince seni vereceğiz diye sen ne dedin?
Bizim öyle bir şeyimiz yoktu ya. Ben söz varırım dedi.
Oo verirseniz varırım. Yani gönlün varmış annem.
He, gönlüm, gönlüm varmış işte ne bileyim ben.
Bak ya- annemin senin de gönlü varmış.
Tabii biz de istedik bunu Allah'ın emriyle.
Hemen istemeye geçme. Dur bakalım nişanlamadan önce görüşüyordunuz değil mi?
Boyuna beraber ama yalnız öyle bir kötü işimiz yoktu yani.
Ay kardeşim. Ay.
Yalnız beraber boyuna gidiyorduk, geliyorduk.
Evet. Gidiyorsunuz geliyorsunuz.
Evimiz yakınıydı.
A- Aynen birbirinizi seviyordunuz. Anne anneler babalar da deyince.
Bir kazan oynuyorduk, oturuyorduk. Bir kazan dolmuyor, arası pişirdi. Irmaktan su almaya gittik. Geri geldi, gel, geldi ki kazan dolma yok.
E, ne oldu kadar dolmalara?
Biz yedik dolma.
<laughs> Bir dakika dayımla beraber siz yediniz.
Ee, ben, ha, e, nişan yoktu çocuğu.
O zaman nişanlı mıydınız? Yok çocukken.
Çocuğuken dört kardeş kurdu. İki bu, iki de biz. Anam dolmayı pişirmiş ateşin başına bırakmış. Bir tane biz yiyor, bir tane bu alıyor, bir tane öteki alıyor. Ara yiye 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 bir kazan dolmayı bitirdik.
Bitirmişsiniz. E, sonra annen gelince ne dedi?
Bitirdik. Annem geldi ana dolma da gitmiş, kazan da gitmiş.
Maşayla maşaladı mı sizi?
Yok.
Hiç ellemedi. Bir tek dizine vurdu böyle. Hıh yemişsiniz hem dolmayı.
Hay.
Ne- Nenesi vardı, bunun nenesi vardı. Nenesi ki sudan tez geleydi dedi. Yemeyelerdi dedi, ama bir yetmişler dedi. Daha hiç ses etmedik biz kaçtık.
Kime nasip kime kısmet. Demek ki nasipte siz varmışsınız.
Ben bir sefer bu tamdan iki üç tane bana ceviz verdi.
Kim ceviz verdi?
Bu tarladan ceviz.
Ne damdan. Nişanlı mıydı? Nişanlılık var mıydı o zaman?
Nişanlıydım, nişanlıydım.
Nişanlılydıınız.
Evet, bir de e, amcam geldi.
Damdan ceviz verdi sana.
Amcam gelince bu eve kaçtı, ben tarlalara doğru kaçtım. Amcamdan korkuyorum.
Cevizler ne oldu dayım?
Korkumuza amcamdan korkuyor, utanıyorduk.
Dur cevizleri almış mıydın bari? Ha cevizler cepte yani.
Aldıydım aldı.
Bırakır mıyım canım? Ya nişanlısı ceviz vermiş. Amca geldi kovaladı sen tarlaya kaçtın.
E, amcamdan korkuma kaçtım amcamdan.
Ay, Ne yapardı ki amcam mesela?
Yok e, amcam disiplinliydi çok.
Öyle mi?
He. De, kaç sene muhtarlık yaptı.
Taş o dağdan şu yukarı kırıp yarın o üstünden suyu iki ay, üç ayda eştire köye suyu çeşmeyi getirdi buraya.
Ay maşallah.
Da oradan bak. Ta.
Şimdi sen tarlaya kaçtın sen eve mi kaçtın cevizleri verdikten sonra?
Ben eve kaçtım ben he.
Kim vardı evde? De, de, ko- Anan demedi mi kız ne oluyor soluk soluğa kalmışsın diye.
Anam evdeydi, babam evdeydi. Yok. Hiçbir şey demedi anam.
Hiç de belli etmedin.
Babam da demedi, anam da demedi.
Biliyorlar mıydı ceviz verdiğini?
Yok demedim.
Demedin mi?
Demedim. Şimdi yalan söylemiyorum.
Sen de korkuyu atlattıktan sonra cevizleri çıtır çıtır yedin.
Yedim. <laughs> E, e, amcam şimdi amcam da şey yapıyor.
Cevize karşılık sen ne hediye götürdün anneme?
Aşağıda pancar kaynatıyorlar. Pancar pekmez yapacaklar. Oradan ağrım hiçbir şey etmemiş gibi amcamın yanına gittim. Amcam bir şey diyor mu diyeyim biliyor musun?
Hı hı.
Hanımına dedim yoksa diyeyim. Orada pan, oradan bir pancar çıkarttılar. Pişirmişler. Kestiler yedik. Oradan sonra bıraktım gittim ev.
E Senin cevizi hiç sormadılar.
Yo ne aklına geldi.
Senin cevizi hiç sormamışlar. Anladım. Peki sen ne götürdün anneme ceviz? Bu şimdi sana ceviz hediye etmiş canım sen de insan bir...
Hiçbir şey getirmedim ki.
Oldu mu şimdi dayıcığım ya? Hiçbir şey getirmedi mi?
Yok yok ben, ben yanaşmadım pek.
Nişanlık döneminde. E sen de yanaşmıyorsun ama cevizleri de yediriyorsun herife.
Cevizler verdim ben. Tamdan tama, oradan tama verdim şöyle.
Sen boğazından geçmedi mi dayımsız o cevizler?
Ge geçmedi o da işte. Cahillik alameti.
Ay kurban olurum size.
Verdim ya.
Sonra da evlendiniz. Çoluğa çocuğa karıştırdın. İyi ki de bununla evlenmişim diyor musun?
Ee, çoluğumuz çocuğumuz oldu, oğlumuz oldu, kızımız oldu, torunlarımız var.
Oh.
Torunların, oğlanından torunlarımız var. Allah olmayana versin.
Amin, amin, amin.
O torunumun birisi uzman çavuş İzmir'de.
Ben
Selam olsun, selam olsun.
He,
Dünyaya bir daha gelsen yine herifle evlenir misin?
ya ben olsun.
Yok, e, sevgili
Bırakmayayım oğlum ben ölürsem peşimde o da artık olursa ben gideyim peşimde.
Gördün mü annemi? Yine dünyaya gelsen yine.
Yine bırakmam.
Yine sene. Sen yeniden dünyaya gelsen annemle evlenir misin?
evlenirim de öldükten sonra geri gelsek ben şimdi evlenirim.
Mecbur. Mecbur yoksa bastonu yersin kafana. Vallahi bana bana güvenme dayıcığım burada.
Aa bu da emmisinin oğlu ha bu. Aa bu hem eniştem hem emmisinin oğlu.
Öyle mi?
He.
Hmm, bu
Bacımın kiyosu bu.
o dönemle çocuktu bu tabi.
Bu hiç yoktu ya o zaman.
Allah da bu Erol Taş'a benziyor. Bu olsa aranızı bilen bozardı bu. Bu her şeyi yapardı Keleş dayı.
Gelirsin.
Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kurban olurum sana.